Merhabalar, hoş geldiniz Aslan Burcu arkadaşlarım, nasılsınız? Size bir tane tarot destesinden, bir tane de kehanet destesinden seçeceğim. Evet, ben niyet ettim size, kapattım fincanımı. Siz de istediğiniz niyeti yapabilirsiniz. Şöyle bir enerjimizi gönderelim fincanın içine. Kısmeti görüyor musunuz arkadaşım? Yani kapıyı açın, kısmetiniz gelsin. Gördünüz değil mi? Ben de sizle birlikte gördüm açıkçası. Şöyle bir içini de bir göstereyim. Evet, çok kısmetlisiniz. Bakın hani böyle parça parça büyük büyük kısmetleriniz var. Onu söyleyeyim. Hem de bu gelen şeyler, bakın hem iki figür burada yan yana bir çift çıktı. Hem de kuşu görüyor musunuz? Bakın gagası, başı görebiliyorsunuz değil mi? Şöyle çevirsem daha net göreceksiniz. Yani kuş da yanı başınızda, haber geldi gelecek, sizin beklediğiniz bir şey var. Hem de tek siz beklemiyorsunuz. İki kişi bekliyorsunuz da diyebilirim. Bir çift bekliyor, evet. Ayrı ayrı hanelerde olabilirsiniz. Evet, şu anda ayrı ayrı yerlerde olabilirsiniz ama haneniz olumluya dönecek bir 3 vakti var. Sevineceksiniz. Bir de 7 rakamı çıktı arkadaşım. Yani bir başlangıç için 3 rakamı olabilir. 7 de tamamına erdirme rakamı olabilir. Zaten çok beklemişsiniz. Bakın merdivenleri görüyor musunuz? Ama üstü aydınlığa çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Evet, burada biraz gördüklerimi söyleyeyim arkadaşım. Bir soru işareti var kafanda. Olur mu ki, olmaz mı ki diyerekten bir soru işareti var. Çoğunlukla da böyle daha önceden yaşadığın şeyleri de düşünüyorsun. Zaman geçtikçe biraz sorumlulukların da çok arttığının farkındasın. Evet, artmış sorumlulukların. Ben sana şunu söyleyeyim Aslan Burcu arkadaşım. Artık senin alım gücün değişecek, farklılaşacak. Maddi olarak şöyle seni sevindirebilecek, rahatlatabilecek gelişmeler yaşayacaksın. Parasal anlamda rahata ereceğin bir zaman seni bekliyor. Şöyle bir yere gidiyorsun arkadaşım. Senin bir gidişin var. Belki bu gidiş çok da böyle hani keyifle gitmeyeceksin ilk başlangıçta oraya ama uzunca bir süredir gitmediğin bir yer burası. Gitmen gerekecek bir ziyaret, bir mecburi görev gibi. Ama oraya gidince bir hani özlem de gidereceğini söyleyebilirim. Çünkü o gittiğin yerde, gideceğin yerde çoktandır görmediğin, sevdiğin insanlar var. Bir kavuşma, bir kucaklaşma görüyorum burada. Evet.
Bir adağın mı var? Adaklar mı adadın? Ya da hani şükür adağı da olur ya arkadaşım, böyle hani umut etmezsin, beklemezsin. Olur, olduktan sonra hani bir şükürler olsun diye bir şeyler olabiliyor. İlla ki adak olması şart değil, totem de olabilir. Bu kalple ilgili bir şey, sevgiyle, duygusal yönden bir şey. Evet, seni bekleyen birileri var, onu söyleyeyim. Haberleşmeler de var, çokça konuşmalar var, onu görebiliyorum. Zaman zaman böyle kendini kapana kısıkmış gibi de görüyorsun burada, çünkü kafes kafes olan şeyler onu gösteriyor. Biraz daha sabredersen inan bana her şey olumluya doğru gidecek burada gördüğüm kadarıyla. Evet, bir muradın gerçekleşiyor. Dip de çıktı arkadaşım. Minik minik böyle sevindirici haberlerin var. Yalnız bir güç var senin arkanda. Dağ gibi duran otorite bir figür deriz ya, hani büyüklerimiz olabilir ya da hani koruyup kollayan birileri olabilir. Dağ gibi çıkmış, arkanda duruyor, onu söyleyeyim. Özel hayatınıza gelince de birlikteliğiniz var mı onu bir sorayım. İlişkinde hani böyle karşılıklı olarak alma verme dengesini yeniden bir hani yapılandırmanız da gerekebilir. Gözden geçirmeniz de gerekebilir. Şöyle beraber sahip olduğunuz maddi olsun, manevi olsun, onların değerleriyle ilgili konularda biraz ne yapın? Zıtlaşmamaya gayret gösterin. Aranızda bazı hani olası kırgınlıklar oluşmaması için, öyle olursa zaten birlikteliğinizde sorgulamanıza neden olabilir arkadaşım. Biraz dikkat ederseniz, uzlaşmaya sağlamaya çabalarsanız iyi olur arkadaşım. Bir telefon alıyorsun, bir arkadaşın olabilir. Çok sevdiğin bir insanın hayatıyla alakalı güzel bir haber geliyor. Sevinecek misin? Çok sevineceksin. Belki hani bir düğünü, bir nişanı, ciddi bir birlikteliğinin haberi olabilir. Biraz da sürpriz bir durum gibi olacak. Hani kendi içinde yaşamış bu arkadaşınız, dostunuz veya da hani kuzeniniz de olabilir. İsminde bir B harfi, bir E harfi olabilir. Soy isminde de olabilir arkadaşım. Evet, böyle elinde kementi bilirsiniz arkadaşlar. Bir kement atıyorsun bir yere. Ya sen kendini oraya doğru çekeceksin ya da kementi attığın şeyi kendine doğru çekeceksin. Ama bir gücünü göstereceksin. Tuttuğunu kotaracaksın demek istiyorum arkadaşım. Evet, tabağınızı gördünüz. Çok şey kısmetli dedik. Şöyle bir dileğinizi tutun. Gerisini de tabaktan bakalım. Çok donuyor arkadaşım. Biraz beklemem gerekecek. Evet. Gördüğünüz gibi bu iki kişiyi de ilgilendiren bir şey. Hani yüz yüze çıktınız. Az bir zamanı kalmış arkadaşım. Engeli falan filan hiçbir şeye Yok diyebilirim daha doğrusu. Evet. Çok kısmetli, yani genel itibarıyla doğduğunuz günden beri çok kısmetli, bereketli bir insansınız, onu söyleyeyim. Yalnız mısın? Yalnız da olabilirsin. Yalnızsan böyle hani bir duygusal bir birliktelik, ilişki kurma isteği içindeysen bu konuda bir karar alıp harekete geçebilirsin. Yani neticede burada bir partner de görüyorum arkadaşım. Bu partner senin alışkanlıklarını değiştirecek, bambaşka bir haline getirecek. Bambaşka derken hani iyi yöne doğru, hani böyle yaşam enerjinin tavan yaptırabilecek biri, kalbini böyle küt küt attıracak biri. Görmediğin zamanlar böyle onu göreceğin hayaliyle geçecek, onu söyleyeyim. Sana çok uzak değil, böyle sık sık görebileceğin bir yerde. Belki de hani bir iş arkadaşın olabilir, yeni bir iş arkadaşın olabilir. Hayatını kolaylaştıracak uzun, soluklu bir ilişki, geleceği olan bir ilişki olacak. Tabii ki yalnızsan arkadaşım. Şu an olmadıysa olması uzak değil, çok yakın. Bekle ve gör diyeyim. Eğer hali hazırda bir ilişkinde varsa o evliliğe doğru yol alması muhtemel. Çok ciddi, ilişkiniz çok ciddi, karşındaki insan da çok ciddi. Sensiz duramıyor da yapamıyor da. Gözünü kapadığında onun gözünün önünde senin hayalin beliriyor. Bu hani ilişki çok kıymetli, çok değerli bir yerlere gidecek. Ben söyleyeyim. Aranıza böyle kimseleri sokmayın. Kendi bildiğiniz gibi yaşayın ilişkinizi. Şöyle her ilişki biliyorsunuz kendine münhasır biliyorsunuz ya. Sizinki güzel gidiyor, değerini bilin. Şöyle yapmayın. Bu böyle davranıyor, bu böyle yaklaşıyor gibilerinden durumlara girmeyin. Dediğim gibi senin ilişkin sana özel, değerini bil diyeyim ben sana arkadaşım. Şimdi bakalım kartlarımızda neler çıkmış Aslan Burcu arkadaşım. Şöyle bir alalım. Doğurganlık çok güzel. Yeni projelere başlamak, aşık olmak, iş değiştirmek, yeni bereketli bir hayata geçmek için mükemmel bir zaman olduğunu söylüyor kehanet desteniz. Tarot destenizden de çok güzel, yine fena değil. Değnek şövalyesi çıktı. Bunu dilerseniz bir başkasına da niyet edip dinleyebilirsiniz. İsterseniz de kendinize dinleyebilirsiniz. Neyi gösterir değnek şövalyesi? Böyle durağan bir zamandan hareketli bir zamana geçeceğinizin işaretini verir. Şöyle isteğine doğru, hedefine doğru, amacına doğru hızlı bir ilerleme söz konusu olabilir. Çünkü arkadaşım bu şövalye. Bu dönemde aksiyonun ve hızın artması, önemli gelişmelerin yaşanması, durgunluktan hareketliye geçiş mümkün.
Yeni şeyler denemeye oldukça açıksın. Asla çekinmeyeceksin de bu dönem. Kendinden de yeteneklerinden de çok emin olacaksın. Kontrol edeceğin tek şey hani bu enerjinin yararlı mı, yararsız mı olduğunu kontrol et. Hissettiğin güven mi ya da çılgınlık mı, bunu bir gözet. Riskli olabilecek bir durumun içine de girebilirsin. O da var. O bir risk şeyi de var. Bekarsan eğer hani şövalye benzeri bir figürüm. Kadın ol, erkek ol fark etmez. Burada çünkü hani simgesel konuşuyoruz. Öyle bir figürün hayatınıza yöneldiğini veya onun gibi hissettiğiniz anlamına da gelebilir. Kendinden emin ve harika biriyle tanışmaya da hazırsın. Eğer bir ilişkin de varsa güçlü biriyle ilişkiniz olduğunu da gösterebilir. Artık arkadaşım hazırsın. Yapman gereken şeyin tam zamanı. Açıkçası seni kimse tutamaz. Git ve istediğini al. Sadece detaylara biraz daha dikkat et. Biraz daha hani sabırlı olman da gerekebilir. Biraz hızlı gösterir çünkü bu kart. Ara sıra dinlen. Her şeye evet deme. Biraz düşün, taşın. Dolayısıyla bu kart size çıktı ve artık ne yapman gerektiğini biliyorsun. Nasıl yapman gerektiğini de biliyorsun. İç sesine de kulak ver diyerek son noktayı da koyar Aslan Burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, desteklerinize ihtiyacım var. Abonelik olsun, yorum olsun, beğeni olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.